Mol kavramı 7 numara sayfa 42'de bulunan hacim mol ilişkisiyle devam ediyoruz. Ben Semih Balmuk, hazırsanız başlıyorum. Mol kavramında geçiş yaparken toplamda 4 tane formül görmüştük. Bugün 5.sini göreceğiz. Yani molden hacime geçiş yapacağız. Hocam hemen şöyle yaklaştıralım ve bugünün formülünü de bir güzel yazalım. Şöyle sayfaya sığdık sanırım. Şimdi hocam bugün kullanacağımız formüle şöyle bir baktığımızda molden hacime gitmeyi öğreniyoruz. Mol eşittir, şöyle yazalım. Molden hacime eğer gitmek istiyorsanız sorularda hacim değil de litre diyeceği için ben litre olarak yazacağım. Soruda molden litreye gidildiğinde hocam 22,4 ile çarpmanı isteyecek. Geri dönerken de aynı sayıya bölmeni isteyecek. Peki hocam neden 22,4 dersen buradaki bir ifadeye çok dikkat etmen gerekiyor. 22,4 bizim için normal şartlar altında denilen ifadenin karşılığıdır. Hocam ne şartı ya derseniz bakın normal şart diye bir tanımımız vardır. Eğer siz sıcaklığı 0 santigrat derece alırsanız bir atmosfer basınçta ne gazı olduğu önemli değil. İstersen helyum, istersen karbondioksit, istersen karbon monoksit, kükürt dioksit, kükürt trioksit fark etmez. Ne gazı olduğu önemsiz bir şekilde 1 mol gaz. Bakın burada ne gazı olduğunu söylemedi. Bunun ölçmüşler 22,4 litre yer kapladığını söylemişler. Yani bir balonu 0 santigrat derece 1 atmosfer deniz seviyesine götürdüklerinde hacmini ölçüldüğünde 22,4 olmuş. İçinde ne gazı olduğu önemli değil. 1 mol gazın karşılığını bunu bulmuşlar. O zaman demişler ki demek ki 1 mol gaz şöyle bir baktığımızda hocam 22,4 litre yer kaplıyor. Bütün gazlarda bu geçerlidir. Maddenin hali değiştiği zaman bu geçerli değil. Gaz için geçerli olan bir ifadedir. O yüzden daha konunun başında hemen bunu yıldızlamak isteyeceğim. Çünkü biz deneme sınavlarında maddenin halini gaz değil de sıvı veriyoruz. Bu sefer siz 22,4'ü yazmaya çalışıyorsunuz ve yanlış yapıyorsunuz. O yüzden baştan bunu uyarayım. 1 mol gaz için geçerli hocam. Şimdi diğer ifadelere baktığımızda hocam bunları benim ezberlemem mi gerekiyor dersen hocam bunları ezberlemek zorunda değilsin. Ama o kadar fazla kullanıyoruz ki şahsen ben ezbere biliyorum ve ezbere bilenlerin daha hızlı yapabileceğini söylüyorum. İstersen ezberle ama ezberlemeden de olabiliyor. Çünkü neden mi? Hocam 22,4'ü eğer sen 2'ye bölersen 11,2 yani yarım mol 0,5 mol gazını elde etmiş olursun. Bu sayılar direkt bunlardır. Yani hocam 2'ye bir daha böldüğünde 5,6 yani ana sayımızı 4'e bölmüş oluyor. Ana sayımız 1'di, 4'e böldüğünde 0,25'i bulursun. Hocam sen istersen böyle böyle de yapabilirsin. Yani sınav anında gelip 22,4'ü örneğin gelip şöyle 2'ye böl deyip böyle de yapabilirsin. Hız kazanmak adına o kadar çok kullanıyoruz ki özellikle sayısala geçtiğiniz zaman 11. sınıfta Bu bizim olmazsa olmaz molden hacime geçişimizdir. O yüzden bu sayıları bence bilmekte fayda var. Ezberleyebilirsiniz. Yani hocam bu sarı tabloda olanları özellikle şöyle ben hatta pembeyle de çizeyim onları şöyle. Hocam bunları kesinlikle bilirsiniz. Bunlar çok kullandığımız ifadelerdir. Geldim. 6,72 litre, devamında 89,6, hatta şurada 10 kat büyüğü 67,2 bizim en çok kullandığımızdır. Bunları yazarsanız çok çok kullanacağız. Sonra hızlı geçiş yaptığımızda hocam nasıl bölüyorsunuz ya ben bunları anlamıyorum demeyin arkadaşlar, ezberlemekte fayda var. Hocam 22,4'ü 10'a böldüğün zaman 2,24 yapar. Aynı şekilde 1'i 10'a böldüğün zaman 0,1 yapacaktır. 44,8 dediğimiz ifade bunun iki katıydı. Hocam iki katını bir 10'a bölersek 4,48 gelecektir. Yani hocam iki katı ne? 44,8. Bir virgül kaydırırsan iki katını da bir virgül kaydırmış. Yani 0,2'yi bulmuş olursun. Hocam 3 katı nedir? 67,2. Bunu 10'a böldüğün zaman ne olur? 6,72. Dediğim gibi en çok kullandığımız sayılardır. Hocam devam ediyorum. Şimdi normal koşulların yanında bir koşulumuz daha vardır arkadaşlar. O da aşağıda belirtildiği standart koşul. Şöyle bir çizelim. Şimdi standart koşulla dikkat ederseniz pembeyle sadece bırakacağım. Çünkü diğer yerler değişmiyor. Bir atmosfer, 1 mol gaz dediğimiz yerlerde yani koşullarında değişkenlik yok. Ama hocam sadece gazımızın sıcaklığında bir değişkenlik var. Yani yukarıda sıcaklığımız 0 santigrat dereceden şu an sıcaklığımız 25 santigrat dereceye getirilmiş durumda. Hocam bir maddeyi ısıtırsan genişler, soğuttuğun zaman büzüşür. Su, antimon, bizmut hariçtir. Milli Eğitim müfredatında buna dikkat etmemizi isterler. Hocam her maddeyi ısıttığında büyüyorsa, soğuttuğunda eğer büzüşüyorsa demek ki burada sıcaklığı sıfırdan sen 25'e getirdiğin zaman gazındaki hacim değişikliği ne olacaktır? Hocam bu genleşecektir. Şunun içerisine alalım. Hocam bu ifade genleşecektir. Yani 24,5 litre alınması gerekecektir. Ama sorularda genelde biz 22,4'ü kullanıyoruz hocam. Kafan karışmasın. 24,5'lu sorunun sayısı çok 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 az olarak karşımıza çıkacak. O yüzden bilmekte fayda var. Çünkü biri birinden farklı. Normal koşul aklına şöyle gelebilir. Standart koşulunun bu arada diğer adı oda koşuludur. Oda koşulu olarak söyleyebilirler. OK diye kısaltabilirler. Ok hocam görüşürüz. <laughs> Öyle bir şey demiyor yani. Oda koşulu diyor. Bunu da karıştırma. Aklına şöyle gelebilir dedim yani. Hocam oda daha sıcak bir yer. Yani şu an burası 25 derece örneğin daha sıcak bir yer. Laboratuvar sanki daha soğuk bir yermiş gibi aklında kalsın. Normal koşul kimyacı deneyi nerede yapıyor? Normal koşulla. Odada yapmıyor ya. Laboratuvarda 0 derecede yapıyor gibi bir hayal oluşturmaya çalışıyorum. Tabii ki öyle değil. Orada da sıcak laboratuvar aynı oda koşulunda olduğu gibi ama deney ortamında biz 0 dereceyle çalıştığımız ortamlar ayrı, çözeltimiz 25 iken ayrı. Çünkü sıcaklık değiştiği zaman maddenin doğası değişiyor arkadaşlar. O yüzden koşul bizim için çok çok önemli kimyada diyebiliriz. Hocam gel birkaç tane örnek çözelim. Sonrasında bir tane soruyla kapanışımızı yapalım.
Demek ki senin en önemli 5. formülünü öğrendin. Molden litreye giderken 22,4 ile çarpıyorsun, geri gelirken bölüyorsun. 5 formülü de şimdi ekrana getiririm. Neydi? Yine de bir hatırlayalım. Hocam molden taneye gideceksin. Molden grama, molden hacime. Bu 3 formül çok önemli. Özellikle iki tanesi, yani molden gram ve litreye bu formül. Buralar bizim için çok önemli. Sonrasında ne öğrenmiştik? Dördüncü formül AKB eşittir 1 bölü Na gram. Çok çıkmaz ama bilmekte fayda var. Hocam 5. olarak molekülden atoma gitmeyi öğrendin. Burada iki tanesi o demin dediğim, bir de molekülden atoma gitmeyi öğrendiğin takdirde mol çoğu şekilde oturacaktır. Bunu unutma. Formülleri verdim. Hemen devam edelim. Normal şartlar altında bak bilgi geliyor. NŞA hocam, normal şartlar altında NŞA'da hocam 4,48 litre hacim kaplayan N2O gazı ile ilgili soruları cevaplayınız. Kaç moldür demiş. Ne demek istiyor? Yukarıda verilen ifadeye molden litreye giderken hocam ne demiştik? 22,4 ile çarpman lazım. Hocam geri gelirken dikkat et, soru geri geliyor. Litreden mole geri geliyor. Hocam o zaman 22,4'e bölmen gerekiyor. Soruyu yukarıdan al. 4,48. Hocam 22,4'e böl. Bu sayı ne oluyor? Hocam keşke 44 olsaydı. İkisi birbirine rahat bölünüyordu. Tamam korkma. O zaman 2 değil de 0,2 ile karşına gelecek. 0,2 mol N2O oldu. Hocam bunu oran orantıdan da yapabilirsin. Yandakiyle aynı şey olduğunu daha öncesinde söyledim. Eğer sana 1 mol gazı 22,4 litre yer kapladığını biliyorsan 4,48 litre ne kadar yer kaplar dediği noktada 0,2 ile karşına gelecektir. Bunu öğrendiysen önemli, ileride çok kullanıyoruz. Devam edelim. Hocam kaç gramdır demiş. Verdiği ifade neydi? 0,2 mol N2O. Şöyle yazalım. 0,2 mol N2O diazot monoksit, yani 9. sınıftan öğrendiğimiz. Hocam kaç gramdır diyor. Molden grama giderken MA ile çarpman gerekiyordu. Hemen geldim. 0,2 mol çarpı MA dedim. Hocam MA'yı yanda hesaplamış, uğraşmayalım. 44 olarak şöyle alalım. Hocam 44 çarpı 2 olsaydı ne güzel 88'di. Tamam, bir virgül kaydır. O zaman burası ne oldu? 8,8 gramla hocam karşımıza çıktı. Bu arada evet, mikrofonum sizde de gözüküyormuş. Sallanıyor. Bu niye sallanıyor? Altı tam destekli değil herhalde. Yoksa bir şey olmuyor arkadaşlar. Tedirgin olmayın. <laughs> Deprem deprem olmuyor. Elim mi çarpıyor? Bir şey oluyor. Zemini bunu oynatıyor. Neyse. Korkacak bir şey yok. Devam edelim. <laughs> Şimdi kaç tane atom içerir dediği yerde hocam atom demiş. Aa bak burada ne diyor? Atom. Hocam tekli diyor. Bana verdiği şey 0,2 mol N2O. Hocam bu çoklu. Tekliye giderken biz ne yapıyorduk? Öğrendik. Hocam baştaki sayıyı molekülden atoma geçerken baştaki sayıyı altındaki sayılarla çarpıyorduk. Hocam tek tek uğraşma. Şöyle 3 deyip çarp. Yani 0,2 çarpı 3 dersen hocam 0,6 mol Benim şu an elimde atom ifadem varken kaç tane demiş hocam, aman diyeyim atlamayalım. Hemen düzeltelim. Mol ifadesini MA ile çarparsak, pardon Na ile çarparsak hocam taneye geçecekti. O zaman ne oldu bu? 0,6 çarpı Na, unutma tane atom içerir ifadesini elde etmiş oldum. Tamam, konu anlatımını galiba tamamladık. Evet, tamamlamışız. Gelelim şöyle karışık bir tane soru çözelim. Şöyle bir baktığımızda herhalde şurası birbirlerine benziyor. Şu soruyu çözebiliriz. Gelelim şimdi 6. sorumuzla devam edelim. Yapısında 7.2 gram karbon atomu bulunduran C3H4 gazı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. C12 Avogadro sayısında Na almamızı istiyor. Hocam bir kere şurada bilgi verildi, hemen onunla başlayacağım. 7.2 gram karbon atomu bulunduran. Bana verdiği şey bir bileşik, yani bir molekül, ama verdiği ifadeye baktığımda ise bir atom. O yüzden onunla başlayacağım. Öncelikle şunu düşünüyorum. Acaba 1 mol C3H4 gazına şöyle bir baktığımızda içinde ne kadar karbon varmış? Hocam normalde buna bakarsak 1 molünü düşündüğümüz için 7.2'yi kullanmayacağım şu an. Hocam bunun içerisine 3 karbondan 12 çarpı 3'ten 36 gram hocam normalde karbon olması bekleniyor. Ama hocam hesabını yapmış adam 7.2 gram karbon olduğunu söylüyor. Hocam matematiksel olarak 36'nın 2 katı 72'dir ama bu sayı 72 değil. 7,2. O zaman 2 katının bir küçüğünü alacağız. Yani hocam bunun 2 katı 2 moldür. Bir küçüğü 0,2 mol C3H4 ile karşımıza gelecektir. 1. 0,2 moldür. Buradaki ifademiz doğru. Normal şartlar altında, bak buraya dikkat et dedik. Normal şartlar altında. Hocam NŞA'da neyi kullanıyordun? 22,4'ü kullanıyordun. Hemen ifademizi yazalım. Formül neydi? Hocam molden litreye giderken 22,4 ile çarpman gerekiyordu. O zaman geldim 0,2 molü litreye götürüyorum. Çarpı 22,4 dersem hocam iki katı olsaydı 44,8, bir virgül kaydır 4,48 litre ile ne olacaktır? Hacim kapladığını söyleyebiliriz. Hocam bak işte buna çok dikkat et. Burada gaz demeseydi bu formülü yazamazdın. Gaz demesi gerekiyor. Bununla öğrenci düşürebiliyoruz. Hocam burada istersen ben sana formülü de yine verelim. Yani şöyle mol eşittir. Hatta kırmızıyla yazayım. Mol eşittir. Ne diyeceğiz? Verilen ya da soruda istenilen artık neyse hacim değeri bölü 22,4 ifadesini yazacağız. Litre olarak yazdım. Hatta kaldırayım. 22,4'e böleceğiz ya da çarptığımızda istenilen değeri elde etmiş olacağız. Hocam bu formül olarak da kullanabilirsin. Bazıları da böyle biliyor.
Şimdi geldim 1,4 çarpı Na tane atom içerir demiş. Hocam öncelikle benim burada bulduğum ifadeyi şurayı temizlemek istiyorum. Biz burada 0,2 mol molekül olarak bulduk. Doğru mu? Yani bizim molekülümüzü şurayı da kaldırayım. Hocam biz molekülümüzü C3H4. Yukarının aynısıydı çünkü. Hocam biz bunu 0,2 mol bulmuştuk. Yani yazalım. 0,2 mol C3H4. Dikkat ediyorsan burada öncekinde öğrenmiştik. Atom dediği için tane, yani tekliğe geçme, pardon. Atom dediği için tekliğe geçmek istiyor. O yüzden burada normalde 7 atomumuz bulunuyor. 0,2 çarpı 7 dersek yazalım hatta. 0,2 çarpı 7 dediğimizde 1,4 mol atom içerir hocam diyeceğiz. Peki burada ne diyor? Hocam kaç tane? Tane diyorsa Avogadro sayısını yazmamız gerekiyordu. Geldim düzeltiyorum. Mol gördüğüm yere kaydık galiba. Mol gördüğüm yere Avogadro sayısı tane atom içerir diyebiliriz. Hocam 1,4 çarpı Na tane. Yani buradaki ifadem de doğru. 1, 2, 3 doğru geldi diyelim. Bir sonraki bilgi alanında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.